Selam, hoş geldiniz.
İlçe başkanımız Vedat Tosun.
Merhabalar Vedat, Vedat Tosun ben.
Hoş geldiniz. Şeyden mi?
AK Parti
AK Parti.
AK Parti.
ilçe başkanı.
Hayırlı akşamlar ablacığım,
Ben de belediye meclis üyesiyim.
Hayırlı
nasılsınız?
He.
akşamlar.
Yaşar Çağlar.
İyi misiniz?
Çok şükür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, merhaba.
Biz sandalyeye oturmasak da siz oturun, yere şey yapın, sıkıntı yok.
Siz de oturun. Sıkıntı yok.
Biz otururuz yere, merak etmeyin.
Çocuk niye kucağınızda oturmuyor mu? Ya ağlıyor mu?
O durmuyor, durmuyor.
Yok. <laughs> Durmuyor, hiç durmuyor. Zapt edilmiyor.
Neyi var onun şu?
Epilepsi ve sendromu dedikleri mentor bozukluğu. Ondan sonra raporu aldıktan sonra otizm hastalığı çıktı. Otizm hastalığı işte hiç durmuyor, ateşi bilmiyor, kendisini yakıyor. Yani bir dakika dalgınlıkla çocuk işte geçen kendini yaktı.
Allah Allah.
Yani işte biraz taşıması da zor, ağır.
Evet, evet.
Yani bilmiyor, ateşi falan bilmiyor, gidiyor oynuyor.
Yani doktorlar ne diyor tedavi sürecine?
Çocuğu görünce sağlıklı zannediyorlar.
Evet.
Ben dedim işte sadece bir gün bakın, ben bir ömür bakarım dedim. Sadece bir gün bakın, Veysel Bey'le geçen görüştük. Ben dedim sadece çocuğumun yani ihtiyacını alabilmek istemiyorum. Yani sağlıklı olup da sizden rapor istemiyorum dedim.
Evet.
İşte yanına giderim dedim.
Yok, inşallah ona gerek kalmayacak.
Gidersen git diye bana elini kaldırdı.
Kimsenin öyle bir hakkı yok. Kimsenin de, kim olursa olsun.
Yok.
Yani bu iş Cumhurbaşkanlığına giderse birçok insanın canı yanar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Burada biz müdahale edemiyorsak, eğer bu iş Cumhurbaşkanımıza gidiyorsa, Allah'ın izniyle biz ilçe başkanımızın da bilgisi var.
Siz ne yani çalışıyor musunuz bir yerde ne yap?
Ben baba yok, emekliyim ben. İşte arada şey
Kalp ameliyatı oldu.
Öyle mi?
bir sene oldu işte.
Öyle mi?
Esas sebzecilik yapıyordum.
Evet.
Şimdi yapamıyorum artık. Korkuyorum yani, motora binmeye korkuyorum yani.
Sağlık yani.
Evet.
Anladım.
Yani sağ olsun.
Valla ben çocuklarım için, sadece çocuklarım için istiyorum.
Kaç çocuğunuz var?
Okuyan oğlum, bir de kızım işte.
O kaç yaşında?
3 yaşında, o 11 yaşında.
Kızımız.
Hı hı.
Başka odanız burada da bir şey yok herhalde.
Ha, yok.
Hı hı.
Bomboş ya başkanım ya, hiçbir şey yok ya. Yani insan bir şey düşer mi?
İşte yeni yeni boşandılar işte, kocasından işte boşan.
Evet.
Babası oluyorum Sayın Başkanım. Bu ev şey şimdi ev
Evet. Yazık, insan bu evde yaşamaz çünkü doğru yani.
Kira.
Ne kadar kızım?
350.
yani
Çağırıyor. Beraber işte yiyoruz.
Devletten bir var mı? Bir kaymakamlıktan falan hiçbir şey yok.
yok. Yok.
Kaymakamlıktan işte Orhan Bey Allah razı olsun milletvekilimizden.
Aradı kaymakam beyi. Beni gönderdi yanına. Kaymakam bey de televizyon izliyor. Beni hiç dinlemedi. Yani ne anlatayım ne edeyim. Yani 300 milyon verin dedi. Tek seferlik o da. Ben gittim izah ediyorum. Ben babam yani çöplerden topluyor. Çöplerden giyiyorum kıyafetimi.
Evet.
Utanmıyorum.
Yok, utanılacak bir şey yok. Bu bizim ayıbımız. Devletin yetkililerinin ayıbı. Yani.
Ya sadece kızımın maaşı bağlansın diye uğraştım.
Anladım. Rapor için yani.
Evet.
Aynen. Bana diyor ki sen para derdindesin, çocuğunun derdinde değilsin. Ben çocuğum ateşlendiği zaman ölüm anına gidiyoruz yani. Ölümünü bekliyoruz. Doktor diyor vahim diyor. Yani nasıl dayanabilirsiniz?
Dayanamayız, dayanmayacağız. Vicdansızlığın danıskası. Kim olursa olsun. Hükümetimizin yetkili, ilçedeki en yetkili isimlerinden biri. Belediye başkanımıza da haberdar edeceğiz. Ben belediye başkanımıza da bu konuyu görüşeceğim, emin olun.
Ben çıkayım ya.
Orada da bir bizim bu konuyla ilgili birimimiz var, komisyonumuz var. Oradan da ne gerekiyorsa elimizden gelenin fazlasını yapacağımıza hiç şüpheniz olmasın.
Kardeşim sana
Biz bu olaya duyarsız.
İnşallah. Ben sadece çocuklarım için ben aç kalmaya da razıyım.
Kesinlikle sizin acınız, sizin sıkıntınız bizim sıkıntımız. Biz öyle gördük. Sağ olsun kardeşimiz de bu konuda bir kamuoyu oluşturdu. Biz de buna duyarsız kalamazdık, kalmayacağız da.
Çocuk için 590 lira önümüzdeki ay her ay size ödeme
Evet.
Çok güzel.
yapacaklar. Bu bir. İkincisi, rapor için biz hastaneyle bizzat takip edelim.
Çok güzel.
Önce biz bir görüşelim. Sonra sizi alıp götürürüz.
Ben çıkmayayım ya.
Rapor için görüşelim. Vakıftan yarın burayla ilgili bir gıda yardım falan gelecek.
Şey başkanım, sobası varmış.
Gerekse onları biz şey yaparız kardeşim. Ümidinizi kesmeyin. Devletimizden, milletimizden, insanlarımızdan, özellikle Türk milletinden ümidinizi kesmeyin. Ulaşılamadığı noktada bizlerindir hata veya ulaşamamışızdır.
Evet.
Bir iletişim kopukluğu vardır. Bizim kapımız her zaman açık. Kardeşimiz zaten biz 7 gün aşağı yukarı bize ulaşır. Birlikteyiz. Meclis üyemizle beraberiz. Biz sizin her zaman yanınızdayız.
Kesinlikle.
Allah razı olsun.
Bugüne kadar yetişemediysek bizi affedin.
Bizim ayıbımız yani. Evet.